Hazar'ı çağıracağım Nizar.
Olmaz abla. Kimseyi karıştırma.
Annem. Anne nasılsın?
Oğlum neredesin? Meraktan öldürdün bizi.
Merak edecek bir şey yok.
Hala amcanda mısın?
Amcamdayım.
Eve niye gelmedin?
Kulüple ilgili amcamla görüşmem gereken bir şey vardı. O yüzden eve uğramadan buraya geldim.
Peki iyi misin oğlum?
Vallahi iyiyim anne. Ben eve uğrayacağım. Sonra görüşürüz.
Ne yapıyor bu çocuk Hasan? Hiç ilgilenmiyorsun. Cesur dönmüş amcasında. Haber bile vermedi bize.
Rahat bırak çocuğu.
Şş, nerede kaldın kız? Akşama ne yiyeceğiz? Hadi acıktık.
Git başımdan.
Şu bana bak, gel buraya. Ne oldu sana? Hem gezme tozmadan geliyorsun hem de afra tafra ha?
Yazıklar olsun. Bunu da yaptın ya. Yazıklar olsun.
Ne yazığı, ne oldu, ne yaptım ben ya?
O resim karısının resmi olamaz. Hazar, emin misin?
Düğün resimlerini gördüm dedim Zilan.
Peki öyle diyorsan. Sana tabii inanıyorum. Ama bir yabancıya inanmamı bekleme.
Mişo'ya çarptım. Tesadüfen tanıştık biz. O zaman seni tanımıyordu. Kötü niyetli olamaz. Çok düşündüm. Bize art niyetli mi yaklaştı diye. Ama yanıtını bulamadım. Kulüpte bombayı imha edecek kadar yürekli biri yalan söyleyebilir mi? Adalı yalan söylemiyor. Ama doğru söylüyor olması da beni rahatlatmıyor. Efendim? Tamam peki, hemen geliyorum.
Ne oldu Hazar?
Benim gitmem gerekiyor.
Hazar ne oldu?
İzah edecek vaktim yok.
Bavulları arabaya yerleştirelim mi Uğur Bey?
Şimdilik kalsın. Bugün gitmiyoruz.
Çocuk içeride Hazar.
Ne?
Nesini kardeşine sor hele. Evime buyur eden o.
Cesur.
Hazar, ben bu oğlanı vuracağım, çizmeyi çoktan açtı.
Ben izin verdim, tamam. Yusuf Bennu'ya alasmarladık demeye gelmiş. Ya ne var bunda ya?
Amca çözeriz bu işi.
Ha, çözeriz. Bununla çözeriz.
Amca, sen o genç insana kurşun sıkacak adam değilsin.
Öyle de bir sıkarım ki hepiniz şaşar kalırsınız.
Hazar, al şu çocuğu götür şuradan. Kardeşimin adam vurduğunu görmek istemiyorum.
Amca, o silahı bana verir misin?
Ya git Hazar, bir de seninle uğraşmayayım.
Bana bırak, ben halledeceğim. Ver şu silahı amca.
Ya hadi hepiniz çekin gidin evimden.
Cesur.
Efendim.
Şu kazamız geçsin de ondan sonra konuşacağız.